Herkese merhabalar. Ben Araştırma Müdürlüğü'nden İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere Şok Market'in açıklanan 3. çeyrek bilançosundan bahsedeceğim. Şok Marketler 3. çeyrek finansallarında yıllık bazda %15'lik büyüme ile 1 milyar 379 milyon TL net kar açıkladı. Net kar piyasa beklentisinin oldukça üzerinde gerçekleşti diyebiliriz. Tek seferlik vergi geliri ve rekabet kurulu ceza iadesi hariç tutulduğunda düzeltilmiş net kar UFRS 16 hariç 1 milyar 121 milyon TL, UFRS 16 dahil 1 milyar 104 milyon TL olarak hesaplanmaktadır. FAVÖK ise beklentilere yakın açıklandı diyebiliriz. Bu çeyrekte artan sepet büyüklüğüyle satışlarda güçlü bir büyüme gördük. Şirket 29.67 milyar TL ile piyasa beklentisinin hafif altında bir satış geliri açıkladı. Net satışlardaki %73,5'luk büyümenin %63.9'luk güçlü benzer mağaza büyümesi ve yıllık bazda %64.6 artan sepet büyüklüğünün burada önemli bir rol oynadığını söyleyebiliriz. Bu yılın ilk 9 aylık dönemi itibariyle şirketin mağaza sayısı neti 320 adet artarken bu çeyrek itibariyle konsolide mağaza toplam sayısı 10.601'e ulaştı. Operasyonel karlılık tarafı ise beklentilerin hafif altında kaldı. FAVÖK yıllık bazda %68 artışla piyasa beklentisinin hafif altında 2.20 milyar TL olarak gerçekleşti. FAVÖK marjı ise yıllık bazda 20 baz puan daralarak %7.4'e ulaştı. UFRS 16 etkisi hariç bakmak istersek de FAVÖK yıllık bazda %72 büyüyerek 1.62 milyar TL olurken UFRS 16 etkisi hariç FAVÖK marjı da %5,5 oranında yıllık bazda yatay kaldı diyebiliriz. Bu çeyrekte şirketin nakit yaratımında da iyileşme gördük. Şok Marketler 2023 yılının ilk 9 ayını 3.77 milyar TL'lik net nakit pozisyonu ile kapattı. Bu rakam geçtiğimiz çeyrekte 2.45 milyar TL kaydedilmişti. Şirketin UFRS 16 hariç serbest nakit akımına bakarsak da 3.44 milyar TL ve serbest nakit akışının satışlara oranı %4.6 seviyesinde gerçekleşti diyebiliriz. Geçen çeyrek serbest nakit akışının satışlara oranı %3.9 olarak kaydedilmişti. Şirket duyurmuş olduğu 2023 yılında %80 ciro büyümesini ve 750 yeni mağaza açılışını ve 2,5 milyar TL yatırım harcaması hedefini korurken %7,5, %8 FAVÖK marjı öngörüsünü %7, %7,5 arasına revize etti diye de ekleyelim. Toparlamak istersek 2023 yıl sonu tahminlerimiz şirket için %91 oranında bir satış büyümesine, %7,7 FAVÖK marjına ve yatırım harcaması tahminimizle şirket gelirlerinin %2,4'ü oranı ile yaklaşık 2,65 milyar TL'ye tekabül etmektedir. Hisse başı 92 TL'lik hedef değerimiz ve al tavsiyemizi koruduğumuzu da söylemek isterim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.